Bu uygulama?
Uygun bir uygulama yani, önemli. Yani insanlarımız için yani takip etmek lazım yani.
Peki siz sağlıklı beslendiğinizi düşünüyor musunuz?
Çok iyi hem de. <laughs>
İyi bir düşünce yani.
Hoşunuza gider miydi sizi yolda çevirseler?
Yani hoşuma gider, evet. <laughs> Fena değil yani. Çoğu beğenmez ama bence iyi ya.
Hoşuma gitmez.
Vallahi bilmiyorum. Çok saçma bence. Herkes zaten kilo vermeye uğraşıyor zaten de yani Sağlık Bakanlığı'nın buna da el atması biraz saçma geliyor bana.
Peki sizi yolda görüp çevirdiklerinde ne düşünürdünüz?
Hiç düşünmedim.
Standart.
<laughs> Yani e, uğraşılacak daha çok şeyler varken yani bu insanların kilosu tamam sağlık açısından güzel bir şey ama e, zaten insanlar e, bilinçli artık, eskisi gibi değil. Yani dünya ülkelerinde kilolu insanlar daha çok. Ben yurt dışında doğdum, büyüdüm. Yani oradaki insanlar daha kilolu. Mesela Amerika'da. Ee, bizim Türkiye'de gene iyi yani. Bence hani daha uğraşılacak başka şeyler var. Onlarla uğraşsalar daha iyi olur bence.
Gerçekten güzel bir uygulama. Son dönemde e, obezite e, artmış durumda.
Vallahi ne diyeyim, hepsi boş iş ya.
Çok güzel, kiloluyuz. Ne diyeyim ki yani buna?
Sizi yolda çevirseler mutlu olur muydunuz? Nasıl hissederdiniz?
Kötü olurdu ya herhalde. Kilo yüzünden, görünüş yüzünden. Hoş değil yani.
Ama uygulamayı güzel bulduğunuzu söylediniz.
Söylemedim ben öyle şey. <laughs>